Merhaba arkadaşlar, serinin dördüncü videosu ile devam ediyoruz. İlk defa bu videodan başlayan arkadaşlar için önceki videoları da izlemelerini tavsiye ederim. Bu videoda Etsy S E O'nun temel kavramlarına giriş yapacağız. Hangi anahtar kelimeleri seçmelisiniz? Ürün başlıklarınızı nasıl optimize edersiniz? Etsy sıralamasını nasıl iyileştirebilirsiniz? Bunların hepsi bu videonun konusu olacak arkadaşlar. Birlikte uygulamalı olarak da göreceğiz. Öncelikle Etsy'nin arama mantığını kavramamız gerekiyor. Etsy S E O başta biraz karmaşık görünebilir ama bu videodan sonra birçok şey kafanızda oturmuş olacak. Merak etmeyin. Şunu söylemeliyim ki Etsy S E O kısa bir süreç değildir. Başarılı bir Etsy satıcısı olabilmek için bu konunun mantığını çok iyi anlamak gerekiyor arkadaşlar. Bu videodan sonra emin olun kafanızdaki birçok soru işareti gitmiş olacak. İlk önce Etsy sıralama mantığını bir anlayalım arkadaşlar. Şimdi Etsy'nin arama aracı alışveriş yapmak isteyenlere istedikleri ürünleri sunmak amacıyla tasarlanmıştır. İki temel aşamadan oluşur. Sorgu eşleştirme ve sıralama. Etsy'nin arama ve sıralama algoritması kullanıcıların Etsy platformunda ürünleri bulmalarını ve mağazaları eşleştirmelerini kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. Etsy, ziyaretçilerin aradıkları kelimelerle birebir eşleşen listeleri ilk başta sıralamak ister. Etsy algoritması birçok faktörü dikkate alarak sonuçları sıralar ve kullanıcılara en ilgili ve en uygun ürünleri göstermeye çalışır. Görselde Etsy sıralamasını etkileyen faktörleri görüyoruz. Bu faktörlerin hepsi bizim liste kalitemizi, yani sıralamamızı belirleyen faktörlerdir. Bu videoda bizi ilgilendiren kısım anahtar kelimeler ve etiketler, ürün başlığı ve açıklamalar. Bunları uygulamalı olarak araştırmasını ve oluşturulmasını birlikte yapacağız. Uygulamaya geçmeden önce bilmeniz gereken bir konu daha var arkadaşlar. Anahtar kelimeler ve etiketler. Yani bunların kavramsal açıklamaları aslında. Anahtar kelime ve etiketler arasındaki fark. Evet, yani ikisi de aynı şey sayılır ama biz listeleme yaptığımızda emin olun farklı görevleri var. Şimdi onları görelim. Anahtar kelime bir içeriğin veya ürünün özünü veya temel konseptini ifade eden belirli bir kelime veya kelime öbeğidir. Etiket ise bir içeriği veya ürünü tanımlayan veya kategorize eden etiketler veya anahtar kelimelerdir. Düşünün ki bir alıcı Etsy'de belirli bir ürünü aramak istiyor. Örneğin kuş desenli mavi seramik vazo yazdı. İşte burada iki kavram devreye giriyor. Etiketler ve anahtar kelimeler. Alıcının yazdığı bu terimler bir anahtar kelimedir. Bu kelimeler alıcının tam olarak ne aradığını ifade eder. Siz bu anahtar kelimeleri seçerken ürününüzü en iyi şekilde tanımlayan terimler kullanmalısınız. Yani eğer kuş desenli mavi bir seramik vazo satıyorsanız ürün başlığınızda bu terimleri kullanmalısınız. Alıcı arama çubuğuna anahtar kelimelerini girdi. Burada etiketler devreye giriyor. Ürünlerinizi listelerken belirli anahtar kelimeleri veya terimleri etiketler olarak eklersiniz, değil mi? Kuş desenli mavi seramik bir vazo satıyorsanız bu terimleri anahtar pardon etiketlere de girmeniz gerekiyor. Mesela ben beş tane etiket belirledim. Etsy bizden on üç tane etiket ister. Bu etiketlerin hepsi potansiyel alıcının arama çubuğuna yazdığı kelime grubunda var. Ve Etsy'nin de istediği şey tam da bu arkadaşlar. Yani özetleyecek olursak anahtar kelimeler ürünlerinizi ve mağazanızı arama motorlarına ve S E O'ya uygun hale getirmenizde yardımcı olurken etiketler ürünlerinizi Etsy içinde kategorize etmeye, gruplandırmaya ve alıcıların kolayca bulmasını sağlamak için kullanılır. Ve bunları doğru kullanmak Etsy sıralaması ve S E O için çok çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi uygulamalı olarak nasıl yapıldığını görelim.
Diyelim ki ürünümüz görselde taslağını oluşturduğum seramik bir vazo. Biz bu ürün için başlık, açıklama ve etiket yazacağız. İlk olarak ürünlerimizi nasıl tanımladığımız çok önemlidir. Burada spesifik olmak ve uzun kuyruklu anahtar kelimeler kullanmak bizi başarıya götürecek. Ürünümüzü tanımlamayı kolaylaştırmak için şöyle bir tablo yaptım ben arkadaşlar. Yani ürünümüz ne olursa olsun bu tablo, bu tarz bir tablo kullanabilirsiniz. Ekleme ve çıkartma yapabilirsiniz elbette. Her şeyi, her şeyi doldurmak zorunda değilsiniz. Ürününüze göre bu tabloyu dönüştürebilirsiniz. Burada ben kendi ürünüm, belirlediğim kendi ürünüm için tablodaki özelliklerin karşılığını yazdım. Peki biz neden uzun kuyruklu anahtar kelime kullanırız? Dönüşüm oranı burada gördüğünüz formülle hesaplanır. Sipariş sayımız bölü görüntüleme sayımız çarpı yüz olarak hesaplanır. Dönüşüm oranının önemini anlayabilmek için iki farklı hesaplama yaptım arkadaşlar. Birinci senaryoda aylık görüntüleme sayımız bin ama satışımız on beş diyelim. Her bir ürünün ortalama fiyatı da yirmi dolar diyelim. Kazancımız üç yüz dolar oluyor. İkinci senaryoda da yine aylık görüntüleme sayımız bin, satışımız otuz oldu. Bu hesaba göre dönüşüm oranımız yüzde üç, kazancımız da altı yüz dolar oldu. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Biz ikinci senaryoda uzun kuyruklu anahtar kelimeler kullandık. Görüntü, görüntüleme sayımız artmadı ama daha spesifik alıcılar bizi buldu. Satın alma olasılığı yüksek kişiler bizim mağazamızı ziyaret etti. Ve böylece dönüşüm oranımız iki katına çıkmış oldu. Kazancımız da iki katına çıkmış oldu. Bizim Etsy mağazamızdaki tek amacımız satış yapmaktır.
İster bin görüntüleme sayısı olsun, ister yüz görüntüleme sayısı olsun. Bizim tek amacımız satışlarımızı arttırmaktır. Bu da dönüşüm oranını arttırarak gerçekleşir arkadaşlar. Yani görüntüleme sayısı elbette ki çok önemlidir. Yanlış anahtar kelime kullandığımızda görüntüle, görüntüleme sayımız atıyorum üç katına çıktı. Ama satışımız aynı kaldı. Bu da dönüşüm oranımızı düşürecektir ve Etsy'deki sıralamamızı düşürecektir. Bu yüzden Etsy mağazamızın ve ürünlerimizin linkini paylaşırken nerede paylaştığımız, hangi hedef kitleye paylaştığımız çok önemlidir. Mesela Instagram sayfanız var, beş bin takipçiniz var ama bunun yarısından çoğu Türk. Hiçbir işinize yaramaz. Çünkü Etsy'nin Türkiye'den alıcısı yok denecek kadar azdır. Mağazamızı görüntüleyen ziyaretçiler mağazamıza sadece görüntüleme sayısı olarak gelir ama satın alma yapmayacağı için dönüşüm oranımızı düşürür. Biz de bu yüzden spesifik, uzun kuyruklu anahtar kelimeler kullanmalıyız. Şimdi ürünümüz için nasıl anahtar kelimeler belirleriz? Düşünelim. Ürünümüz seramik bir vazo. Ürünümüz üzerinde kuş ve yaprak desenleri var. Çiçek desenleri var. Aynı zamanda porselen kategorisine de giriyor. Rengi mavi, el yapımı, el boyaması ve aynı zamanda da vintage'e de vintage veya boho tarzına da hitap eden bir ev dekorasyonumuz var. Benim aklıma gelen ilk cümle şudur. Kuş desenli mavi seramik vazo. Diğerlerini de sıraladım. Bunlar bizim uzun kuyruklu anahtar kelimemiz. Bu uzun kuyruklu anahtar kelimelerden bir başlık oluşturup daha sonra daha sonra bu başlıktan on üç tane etiket oluşturacağız. Sonrasında da hem etiketlerimizden hem de başlığımızdan yararlanarak ürünümüz, ürünümüz için bir açıklama yazacağız. Ben Etsy S E O araştırması için Etsy arama çubuğunu ve erank kullanıyorum arkadaşlar. Bu iki araç benim için yeterli. Gayet e, başarılı bir şekilde bana yardımcı oluyorlar. Şimdi ikisini nasıl kullandığımıza bakalım. İlk önce ürünümüz ile ilgili geniş anahtar kelimeler yazalım. Ürünümüz neydi? Seramik vazoydu. Bize Etsy burada birçok anahtar kelime, uzun kuyruklu anahtar kelime önerdi. Bu anahtar kelimeler Etsy'yi ziyaret edenlerin kullandığı, çok sık kullandığı anahtar kelimeler. Gördüğünüz gibi arama çubuğu bize başka anahtar kelime önerilerinde bulundu. Biz bunları not alacağız. Ne varmış bakalım. Çiçek için seramik vazo, el yapımı, el yapımı poteri, seramik vazo, el yapımı poteri, çanak çömlek demek aslında poteri. Genelde toprak kaplar için kullanılıyor ama bu kelimeyi de değerlendirebiliriz bence. Büyük seramik vazo, mavi seramik vazo, e, beyaz, üçlü set, set, kollu seramik vazo, kapaklı seramik vazo. Bunlar, bunların ikisi bizim işimize yaramayacak. Ürünümüz böyle bir ürün değil çünkü. Bunlar da yaramıyor. Ee, Yani içinde beyaz var ama spesifik rengimiz mavi. Çok büyük bir ürün değil. Ee, şunları zaten handmade'i almıştık. Çiçek için seramik vazoyu almadık. Bunu da alabiliriz. Seramik vazo geniş kapsamlı bir anahtar kelimedir. Hemen görelim kaç listede var. Bizim rekabet edeceğimiz sayı gördüğünüz gibi seksen üç bin altı yüz altmış bir liste ile rekabet edeceğiz. Sadece bu anahtar kelimeyi kullanırsak. Maviye bakalım. Bakın düştü. on dokuz bin üç yüz elli altı. Bu bizim, e, kaç karakter? Karakterimiz uyuyor muhtemelen. yirmi karakteri geçmiyordur bu. Bu kullanacağımız etiketlerden bir tanesi. Aynı zamanda tabii ki başlığımızda da kullanacağız. Bunu not alıyoruz. Başka neler vardı bir bakalım. Handmade dedik. Yaklaşık yirmi iki bin listeyle kapışacağız. Bence ideal. Bu da bizim için başarılı bir etiket olacak. Bunu da notumuza aldık. Şimdi kuş desenli vazoya bakalım. Seramiği şey yapmayalım, almayalım. Bakalım. dört yüz altmış altı gördüğünüz gibi. İnanılmaz az bir. Bakın bu da bizim vazomuza çok benziyor. Kaç lira fiyatı var? on bin. <laughs> on bin liraya satıyor. Çok güzel. Ucuz demişiz ya. Ee, bu T L olarak bu alttan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Buradan biz dolar yapalım. Daha net görelim fiyatları. İkinci belirlediğimiz uzun kuyruklu anahtar kelimemizi yazalım. Gördüğünüz gibi altı yüz seksen sekiz listeleme mevcut. Rekabet oranı bayağı düşük. Diğer uzun kuyruklu anahtar kelimelerimizi de bu şekilde girip, e, değerlerine bakıyoruz. Şimdi erank kullanımına geçelim. Buranın mantığını artık çözdük. Daha önce ürün listeleme videolarında kullandığım Etsy mağazamın erank hesabını kullanacağım bugün. Buradan Türkçe yapıyoruz. Burada kullandığım yer benim anahtar kelime aracıdır. Bu araç Etsy'de ilk yüz liste üzerinden bize veriler sunar. Anahtar kelime listeleri bizim oluşturduğumuz listelerdir. Ee, anahtar kelime gezgini de hemen bunu şu şekilde göstereyim size. Mesela retro art diyeyim. Ben bulsun ilk önce. Yani bize zaman, yer ve, e, alıcıların retro art türevleriyle ilgili diğer anahtar kelimelerini gösteriyor. Buradan da diğer pla-, platformlardaki verileri görebiliyoruz arkadaşlar.
Ben kelime aracını tercih ediyorum. Şimdi bizim Etsy arama motorundan belirlediğimiz birkaç tane etiketimiz vardı. Onlara bir bakalım. Seramik vazo. Maviye bir bakalım ilk önce. Buradaki veriler ne anlama geliyor? Kısaca bir tanıyalım. Zaten bize erank açıklamasını yapıyor. Analiz ettiğimiz ilk yüz listede bu etiketi bulma sayımız. İlk yüz listede otuz tane bu etiketi kullanan liste varmış. Ortalama aramalar son on iki aylık Etsy verilerine dayalı olarak Etsy'de ortalama aylık aramalardır. Ortalama tıklanmalar Amerika için geçerli bu. Söz konusu anahtar kelime için yapılan aramalarda listelerin Etsy'de elde ettiği ortalama aylık tıklamalar son on iki aylık Etsy verilerine dayanmaktadır. Burada ortalama dönüşüm oranı veriyor bize. Bakalım. Yüzde olarak gösterilen Etsy'deki tıklamaların aramalara oranı formülden hatırlıyoruz. Bu dönüşüm oranıdır. Son iki aylık Etsy verilerine göre verilerine dayanmaktadır. Burada rekabetçi sayımız veriliyor. Etsy arama sonuçları sayfalarında bu anahtar kelime ile ne kadar rekabet bekleyebilirsiniz? Burada arama eğilimi üzerine geldiğimizde son ayı gösteren bir rakamdır bu. Ağustos iki bin yirmi üç üç bin dört yüz yetmiş arama yapılmış bu anahtar kelime ile ilgili. Burada Google aramaları uzun kuyruklu olup olmadığını yönelik bilgi veriyor. Buraya bastığımızda da Google Trend sayfasına gidiyor. Şimdi seramik vazo, biz ne yazdık? Mavi seramik vazo yazdık. Ama ilk önce bize en çok ilk yüz listede en çok kullanılan etiketleri sıraladı. En çok seramik vazo kullanılmış. Burada ilk önce bir liste ayarlayalım. Bir liste yapalım seramik vazo ile ilgili. Ee, yeni liste diyoruz. Benim eski listem duruyor bu arada. Seramik diyelim. Kaydet diyelim. Burada artık seçtiğimiz taglarımız bu listeye kaydolacak ve biz de daha pratik bir şekilde sonrasında inceleyebileceğiz. Seçtiğimiz taglar arasında kıyaslamayı daha rahat yapabileceğiz böylelikle. Burada seramik vazo etiketini incelediğimizde altmış bin dokuz yüz altmış beş kişiyle yarışmam gerekecek. Yıl boyunca istikrarlı bir arama eğilimi göstermiş. Ee, zaman zaman çok yüksek rakamlarda aranmış gördüğünüz gibi. Seramik vazo bizim spesifik kategorisine koyacağımız bir anahtar kelime değil. Ama zaten ana ürünümüz bu olduğu için bu kelime, e, bu anahtar kelimeyi biz zaten kullanmak zorundayız. Yani çok kötü değil ama orta seviyeli bir anahtar kelime arkadaşlar. Yani aranmaları çok yüksek, rekabetimiz biraz yüksek. İlk listelemeye göre e, gerilerde kalırız. Sadece bu etikete güvenilmez. E, ama bunu tabii ki alacağız. Mavi vazo etiketine baktığımızda Burada da rekabetin biraz orta seviye yüksek olduğunu görüyoruz. Yıl boyunca arama eğilimleri istikrarsız, ortalama aramaları düşük ama dönüşüm oranları yüksek. Zaten bizim için spesifik bir özellik, yani vazomuz mavi. Bunu kullanmak zorundayız zaten. Çömlek vazo, yani bu da bayağı aranmış gördüğünüz gibi. Bunu da bir ekleyelim. Daha sonra elemeyi yapacağız zaten. El yapımı vazo. altı yüz kişi aramış. Ee, tıklanma oranı da yüksek, yüksek. Dönüşüm oranı da bence iyi. Gayet ideal bir anahtar kelime. Bence bunu eklemeliyiz. Mavi çömlek vazo bizim ürünümüzü e, çok fazla karşılamıyor ama bunu da ekleyeceğim. Bir görelim bakalım diğer etiketlerle uyumunu veya işte rekabetini bir kıyaslama için aldım listeye. Seramik çiçek vazosu. Bunu son aylarda araması artmış mesela. beş yüz on beş ortalama araması gayet güzel. on dokuz bin altı yüz seksen üç e, düşük bir rekabet. Bu da bence gayet ideal. Dekoratif vazo bence çok başarılı bir etiket. Yine görüyoruz verileri. Ee, burada etiketleri seçerken arkadaşlar en önemli şey ilk önce rekabet sayısı, daha sonra dönüşüm oranı. Bu ikisine bakıyoruz. Yani bütün hepsini değerlendiriyoruz tabii ki. Dekoratif vazo mesela son zamanlarda çok aranmamış. En son Şubat ayında aranmış bin dört yüz otuz olarak. Ee, çok fazla istikrarlı bir araması yok yıl boyunca. Ama yine de bizim için iyi bir etiket olabilir. Rustik vazo, bunu da alalım, bir araştıralım bakalım rustik vazo ile ilgili insanlar neler listeli, listelemiş. Ona bakalım çünkü güzel bir kelime gördüğünüz gibi. Handmade seramik elli altı bin dört yüz kırk altı rekabeti var. Bence bu da katılabilir. Ee, yani şöyle düşünün, bu listeleri mümkün olduğunca çok tutmak gerekiyor. E, çünkü sadece bu ürün için değil, bunun arkası gelecek ürünler için de tabii ki e, bu listeden yararlanacaksınız. Ve zaman içerisinde de listeleri devamlı kontrol edip hangi anahtar kelimeler daha çok ürüne yönlendirmiş, bunları değerlendirip daha sonra o sonuçlara göre açıklama ve anahtar kelime düzenlemesi yapacaksınız. O yüzden mümkün olduğunca verileri iyi olan anahtar kelimeleri topluyorum. Küçük vazo, yani bizim küçük vazo ürünümüz olabilir aslında. Yani bu bizi tek bir tane ürünümüz olmayacaktır muhtemelen. Bence bunu da almalıyım. Daha sonra bu liste içinden başka bir liste yapabiliriz. E, asıl etiketlerden oluşan. Onu da şimdi biraz sonra göreceğiz. Küçük seramik vazo. Bakın bunun rekabet oranı çok düşük. E, aranması da çok düşük. Çok istikrarlı bir sonucu da yok. Dönüşüm oranı Yine çok yüksek olmayan bir dönüşüm oranı var ama orta seviyeli bir anahtar kelime olarak değerlendirilebilir. Yani bizim listemizde olsun. Bunu kullanacağız veya kullanmayacağız. Bu gözümüz önünde olsun bence. E, listenin de şöyle bir güzelliği var. Buraya eklediğimiz bütün kelimeleri, bütün anahtar kelimeleri kullanmak zorunda değiliz elbette. Belki ileride birkaç ay sonra belki bu favori olacak, bilmiyoruz. En azından verilerini izleme olanağı da sağlamak için özel liste oluşturmak bize fayda sağlıyor. Arkadaşlar, bütün etiketleri tek tek kontrol edip videonun süresini uzatmayayım. Erank arama mantığını çözdüğünüzü düşünüyorum. Şimdi oluşturduğumuz seramik listesinden ürünümüz için on üç tane tag belirleyeceğiz. Bakalım neler yapmışız. Bu verilerden bir tanesinin büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe sıralanmasını istiyorsak o değerin üzerine gelip şu şekilde tıklıyoruz arkadaşlar. Bu veya bu şekilde yapabiliriz. İstersek bunu da aynı şekilde yapabiliriz. Ama ben rekabeti ilk önce düşük olan kelimeleri görmek istiyorum. Ee, büyük anne vazosu, el boyama vazo. Ben bunu listeme almak istiyorum. Başlığında da kullanacağım. Yani çim vazosu şimdilik kalsın. Ee, bunu alıyorum. Rustik vazo. Rustik vazo bence çok güzel bir etiket. Bunu bir araştıracaktık. İnsanlar bu etiket altında hangi ürünleri listelemiş? Bize uygun mu? Bir bakalım isterseniz. Rustik vazo dediğimizde bakın benim seçtiğim birçok anahtar kelime zaten altında sıralanıyor. Erank'ın bir özelliği de bizim biz şu an Rustik Vazo etiketinin sayfasındayız. En alta indiğimizde bununla ilgili en iyi listeleri bize verir. Rustik Vazo'da mesela şöyle bir görselimiz var. Şu şekilde e, görsellerimiz var. Bizim vazomuza, bizim ürünümüze çok uygun değil bu kelime. Bakın e, bu kısmı da bir anlatmak istiyorum size. Bilginiz olsun. Burada Rustik Vazo etiketini kullanıp listeleme yapan mağazaların ürünleri görünür. Burada liste yaşı, total izlenme, e, günlük görünümler, satışlar, e, ortalama fiyatları vesaire vesaire gibi. Burası bu üründen ne kadar kazandığını gösteriyor. Burası da beğenme, bu ürün ne kadar favorilere eklenmiş. Bunu görüyoruz. Bu listeden de favori olan ürünleri görüp bu ürünlerin taglarından da araştırma yapabiliriz. Yani o tagları da biz kendi listemize alabiliriz. Listemize dönebiliriz. Listemize dönebiliriz. Devam edelim. Rustik vazoyu almıyoruz. Bize uygun ürünler göremedim çünkü. Boho vazo. Bunu da almak istiyorum.
Ee, burada pottery olduğu için almak istemiyorum. Bakın bu iki etiketin kullandığı kelimeler aynı ama yerleri farklı. Ama farklı trend değerleri var. Seramik çiçek vazo, çiçek vazo seramikten daha iyi bir etiket olarak görünüyor bu dönüşüm oranından dolayı. Ben bir tanesini seçeceğim. Bunu da başka bir ürünümde kullanabilirim. E, mavi ve beyaz vazo tam da benim ürünümü karşılayan bir etiket ve değerleri çok güzel. Bunu da alıyorum. Dekoratif vazoyu da alıyorum. Birisi çoğul, birisi tekil. Bunun dönüşüm oranı daha yüksekmiş. O zaman bunu tercih edeyim. Bunu da başka bir etikette, başka bir üründe kullanıp ikisinin performansını karşılaştırabiliriz. Porselen vazoyu alacağım. El boyama vazoyu alacağım. Gördüğünüz gibi handmade vazo daha iyi bir sonucu var. Vintage seramik vazo. Bakalım vintage. Ben bunu da almak istiyorum. Bu da geniş kapsamlı bir etiket ama alacağım. Evet, on üç tane etiketimiz oldu. Bunu kopyalıyorum. Üzerine basın, bastığımızda seçtiğimiz etiketler kopyalanır arkadaşlar. Kopyalıyorum ve artık başlık, açıklama ve etiket oluşturma kısmına geçebiliriz. Ben şu şekilde bulduğumuz etiketleri, daha önce bulduğumuz uzun kuyruklu anahtar kelimelerimizi bir yere topladım, düzenledim. Ee, ve bir başlık oluşturdum. Bunu nasıl oluşturduğumu söyleyeceğim. Daha önceden zaten uzun kuyruklu anahtar kelimelerimiz vardı ve bulduğumuz etiketlerle birlikte yeni bir düzenleme yaptım. Buradaki on üç etiketin neredeyse tamamını ben başlıkta kullandım arkadaşlar. Hand Painted Vase'in iki versiyonunu da ben listeme dahil etmiştim. Ee, şu versiyonunu kullandım ben. Ama ikisini de etiketlerime ekleyeceğim. Ee, Blue Ceramic Vase. Yine burada ilk uzun kuyruklu anahtar kelimemde kullandım. Diğerlerini kontrol ettiğimizde hepsini kullandığımı görüyoruz arkadaşlar. Ona göre bir düzenleme yapıp bu şekilde bir başlık oluşturdum. Başlıklarımı gördüğünüz gibi kısa etiketlerden yapmadım. Ziyaretçilerin spesifik olarak arayabilecekleri uzun kuyruklu kelimeler, anahtar kelimeler seçtim. Etiketlerimi de bu şekilde on üç etiket oluşturduğum on üç etiketin yarısından fazlası bence çok başarılı ve güçlü etiketler, başlığı destekleyecek etiketler. Şimdi bu etiketler ve başlık ile bir açıklama yazacağız. Bu arada ilk defa bu videodan başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Daha önceki videoları izlemenizi tavsiye ederim. Bu bir video serisi. Daha önceki videolarımda açıklamayı nasıl yazacağımızı zaten konuşmuştuk. Şimdi burada size asıl, asıl göstermek istediğim ChatGPT kullanımı arkadaşlar. Yani yapay zeka kullanımı. Yapay zeka kullanarak Etsy başlığınızı, Etsy etiketlerinizi, Etsy açıklamalarınızı nasıl geliştirebilirsiniz? Ondan nasıl fikir alabilirsiniz? Ben bunu da eklemek istiyorum. Bu videonun sonuna eklemeyeceğim. ChatGPT ayrı bir video olarak yapacağım ama ard arda bu iki videoyu ard arda ekleyeceğim için hemen ardından diğer videoya geçebilirsiniz. Yani beklemenize gerek yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuz yapay zeka ile yani ChatGPT kullanarak Etsy açıklaması oluşturmak, başlık ve etiket fikri almak. Bu videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.